L-Park'la alakalı yeni bir video çekmek istedim. Biraz farklı bir teknik anlatacağım. Aslında daha önce anlattıklarımla hemen hemen aynı. Sadece ilk yanaşma ile ilgili ufak bir farklılık anlatacağım. Şurada görmüş olduğunuz beyaz arabanın bu tarafına park edeceğiz. Yani şu görmüş olduğunuz boşluğa park edeceğiz. Ama geri geri yapacağız bu parkı. L-parkta her zaman geri parkı öneriyorum. Bunun için öncesinde yapmanız gereken ilk hareket arkadaşlar, bizim arabanın sağ aynasını o arabanın aynasıyla hizaya getirmek. Evet, bu parktaki farklılık bu arkadaşlar. Daha önce şunu anlatıyordum. Bizim bu sol direk, bu sol çıta o arabanın ön köşesini, yani farını, şu bölgeyi kapatsın, kesişsin yeterli diyordum. Onu yapabilirsiniz. Gayet güzel. Bunda da farklı bir bakış açısıyla yaklaşacağız. Tabii 90 derece açı yakalamamız çok önemli. Şimdi evet, arabayla yan yana geldim ve artık aynama bakıyorum. Benim aynam onun aynasıyla aslında hizaya geldi. Yani benim aynamın ucu o arabanın aynasının ucuyla hemen hemen kesişti. Geçirmiyorum aynamı. Burası çok önemli. Benim aynam o arabanın hizasını geçmeyecek. O arabanın yan aynasıyla hizaya gelecek. Buradan sonrası çok kolay arkadaşlar. Direksiyonumuzu sonuna kadar sola kıracağız ki öncelikle buradan uzaklaşabilelim. Sonra geri geri geleceğiz. Ne kadar gideceğimizi anlatıyorum. Benim sağ aynamda hemen bu en köşesinde arabadan uzaklaşırken yavaş yavaş bu araba görünmeye başlayacak. Bu arabanın en ufak böyle farının köşesinin camı bile, yani camının köşesi bile daha doğrusu, benim arabanın aynasının bu kadrajına girdiği ilk saniye duracağım. Bunu yaparken tabii arkamı böyle rahat rahat yaslanmayacağım. Biraz dik oturup hafif görme çabasında olacağım. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş uzaklaşıyorum. Direksiyonumu sonuna kadar kırdım. Hem ben de aynama bakıyorum, bir yandan görme gayretiyle hafif öne eğildim. Evet. Aynama ucu girdi. Siz de görüyorsunuz bakın. Tam bu ucu girdiği yer. Fazla detayı görünmeyecek. Buradan sonra vitesimizi geri alıyoruz ve direksiyonu tam tersi yöne sonuna kadar çeviriyoruz arkadaşlar. Ve aynamızı izleyerek geri geri yavaş yavaş geliyoruz. O arabaya çarpıyor muyum, çarpmıyor muyum bunlar. Direksiyonla hiç oynamıyoruz. Ta ki yan yana gelene kadar. Bakın park çizgilerimiz de görünüyor. Paralel olduk artık. Buradan da park çizgime baktım. Paralelim. Direksiyonumu sola doğru, şu yarım sayılır. Bir tur daha çevirdim. Yani aslında 1,5 tur sola çevirdim. Ve parkımı geri geri giderek tamamlıyorum. İki arabanın aynalarını hizaya getirmem aracımın burnunu yeterince içeri soktuğumu gösteriyor bize. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olarak desteklerinizi arttırırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.